Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Apple cihazımızdaki güvenlik kodunu sıfırlayacağız. Güvenlik kodundan kastım ne? Mesela böyle parola olabilir. Bu dört hane, altı hane olabilir. Veya parmak izi olabilir veya yüz tanımı olabilir. Yani yüz kilidiniz olabilir. Yüz verilerinizi bazen tanımada oluyor. Geçenlerde ben güncellemeyi yaptıktan sonra başıma geldi. Şu an zaten iOS on yediden sonra bayağı bir cihaz sallanmaya başladı ama umarım güncellemelerle onlar düzelir. Olur da başınıza böyle bir şey gelirse nasıl anlayacaksınız? Ekranı açamayacaksınız tabii ki. Mesela böyle yüzünüze tutacaksınız. Yüzünüzü okumayacak. Sonra parolayı gireceksiniz. Parolayı da tanımayacak. Veya siz de unutmuş olabilirsiniz. Parolayı da unutabilirsiniz veya bir tanıdığınız unutmuş olabilir. Her türlü ihtimale karşı bu yöntem işinizi görecek arkadaşlar. Ücretsizler hiçbir işinize yaramayacaktır. Onu baştan söyleyeyim. İsterseniz birazcık işlemleri nasıl yapacağız ondan bahsetmeye başlayalım. Öncelikle ekranımızda böyle bir şifre var. Mesela bu şifreyi deneyeceksiniz haliyle. Sonra ne olacak? Apple cihaz size diyecek ki bu cihazı belli bir süre kullanamazsınız. Tekrar deneyeceksiniz. beş dakika olacak, bir saat olacak vesaire derken cihazı bir türlü kullanamayacaksınız. Kapayacaksınız, açacaksınız, yine düzelmeyecek. Sonra bu yöntemi kullanarak sıfırlamak zorunda kalacaksınız. Şimdi arkadaşlar böyle data aktarımına izin veren bir kabloya ihtiyacınız var. Bu kabloyu aldıktan sonra bir de uygulamamız var tabii ki. Şimdi vereceğim internet sitesine gidiyorsunuz arkadaşlar. Tenorshare for U K isimli bir uygulamasını kullanacağız. Bu uygulamanın tek amacı yok. Onu söyleyeyim. Ben bugün sizlere ekran şifresini, işte yüz tanıma vesaire onu sıfırlamayı göstereceğim. Ama birazdan arayüzden de bakacağız. Tek amacı o değil. Buradan ücretsiz indirme kısmından Apple'ı da kullanabilirsiniz. Yani Mac bir cihazda da kullanabilirsiniz. Windows tarafında da kullanabilirsiniz. Hatta şu Sonoma var ya yeni çıkan hani Apple'ın şey güncellemesi. Ben Mac'te güncellemedim onu. Şu an bir çekincem var. Eğer onu da güncellediyseniz onunla da uyumlu. Yani bayağı bir güncel. Bu yöntem iOS on yedi dahil, iPhone on beş dahil hepsinde çalışıyor. Yani iPhone on biriniz de olabilir, on beşiniz de olabilir. iPod'unuz, iPad'iniz vesaire ne olursa olsun hepsini de sıfırlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan ücretsiz indirmeyle indirmenizi yapacaksınız. Buradan da yükleme işlemini yapıp kullanmanın keyfini çıkaracaksınız. Şimdi yükleme işlemimizi yaptık ve arayüzümüz bu şekilde. Şimdi ne demiştim? Birden çok fonksiyonu var dedim. Biz buradaki ekran kilidi açmayı kullanacağız. Ekran süresi parolası var biliyorsunuz. Onu kaldırma var. Onu kaldırmada verileriniz falan gitmiyor. Bunda da cihaza göre veriler gidebiliyor. Zaten onun uyarısını yapıyor. Eğer o uyarıyı yaptıysa bilin ki verileriniz gidecek. Apple I D şifresini kaldırabiliyorsunuz. M D M yani uzaktan yönetim kilidi var biliyorsunuz. Onu kaldırabiliyorsunuz. Bunların hepsi için kullanabiliyorsunuz. Ya da cihazın içindeki parolaları falan da bulabiliyorsunuz. Bu da başkalarının cihazında kullanmamanız gereken bir şey. Şimdi biz ekran kilidini sıfırlayacağız. Şöyle bakalım. beş dakikaya çıktı. Hiç sorun değil. Hemen başla diyoruz. Şimdi cihazımızı bilgisayara bağlayalım.
Bağlantımızı yaptık. Şu anda bir iPhone on bir üzerinden gösteriyorum ama söylemiştim, iPhone on beşte almış olsanız hani ne zaman aldın ne ara unuttum bilemem ama onda da kullanabilirsin. Sonraki diyoruz. Şimdi cihazı algılayacak arkadaşlar ama biz bunu D F O moduna almamız gerekiyor. Onu da nasıl alacağız? iPhone sekiz ve üstünü buradan, yedi, yedi Plus'ı buradan, diğer cihazları da buradan gösteriyor. Şuradan da iPad, iPod olarak ya da iPhone olarak cihazınızı seçeceksiniz. Biz iPhone sekiz ve üzeri bir cihaz kullandığımız için bu yöntemi kullanacağız. Siz dediğim gibi cihazınıza göre buradan size gösteriyor. Aynısını yapacaksınız. Hemen yapalım. Basıyoruz. Aynı gösterdiği gibi ses kısma açma tuşlarını kullanıyorsunuz ve power tuşunu kullanıyorsunuz. Ses açmaya bir kere basıp hemen ses kısmaya basıp power'a basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra elinizi çekiyorsunuz ama güç düğmesi basılı kalacak. Apple logosunu göreceksiniz. Sonra zaten D F O moduna giriyor. Bakın D F O moduna girdi. Ben birazcık da uzun tuttum siz görün diye. Ama elinizi o kadar ses tuşlarında uzun tutmanıza gerek yok. Şu anda gördüğünüz gibi bizim yazılımımızda cihazı gördü. Diyor ki iOS on yediye yükselteceğim diyor. Çünkü altındaki versiyonları imzalamayı bırakıyor ya Apple. O yüzden yükseltiyor. Aklınızda bu da bulunsun. Bunu iOS on yediye yükseltecek. Bunu yaparak bizim cihazımızın ekran kilidini sıfırlamış olacak arkadaşlar. Şimdi indir diyelim. Şu anda internet hızınıza bağlı olarak indirme işlemini yapıyor. altı nokta yetmiş dokuz gigabaytmış. Bu iOS versiyonuna göre değişiyor. Tabii ki cihaza göre de değişecektir. Aklınızda bulunsun. Benim internetim gayet iyidir. Tıkır tıkır iner. Bu inerken şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Dedim ya bazı yerlerde hani veriler gidebiliyor cihazına göre falan diye. Size önerim ara ara böyle cihazların yedeğini alın. Hani çok basit uygulamalarla bile yedeğini de alabilirsiniz. Ben de bazen uygulamalar paylaşıyorum. Onları kullanarak ara ara cihazın yedeğini alın. En azından fotoğraflar falan önemli olacaktır sizin için. Onları bir yedeklerseniz hani bir sorun çıktığında da hani çok kafaya takmazsınız. İndirme işlemi tamamlandı sayılır. Birazdan biter. Ve evet, şimdi buradan ekran kilidini kaldırmayı başlat diyoruz. Arkamıza yaslanıp şimdi işlemin tamamlanmasını bekliyoruz. Çok fazla bir zorluğu yok gördüğünüz gibi birkaç tıklamadan sonra halloluyor. Şimdi telefona kurulum işlemine geçiyor zaten. Onu ekrandan da takip edebilirsiniz. Birazdan bar filan çıkacaktır ekranda. Hem buradan hem de telefon ekranından kontrol edersiniz ama başında beklemenize gerek yok. Zaten işlem bittikten sonra telefonunuz açılıyor. Bakın işlem barı da geldi. Buradan da ilerlemeyi takip edebilirsiniz.
Ama dediğim gibi başında beklemenize gerek yok. İşlemimiz de neredeyse tamamlanmak üzere. Hem telefon ekranındaki bardan hem de bilgisayardan bunu görebiliyoruz. O yüzde doksan dokuza geldi. Telefondaki bar da aşağı yukarı yüzde doksan dokuz diyebiliriz. Şimdi telefonumuz tekrar resetledi. Şu anda sıfırdan kurulumunu yapacağız. Bizim eski şifreyle bir işimiz kalmadı. Yeniden bir şifre belirleyeceğiz. Bilgisayardan da zaten işlem tamamlandı diye bize bilgiyi verdi. Buna tamamlandı deyip kapatabiliriz. Telefonumuz da şu anda ilk başlangıcını yapıyor. Onu yapsın, sonra kurulumumuzu yapacağız. Normal kullanacağız. Telefon açılırken tekrar edeyim arkadaşlar. Tek fonksiyonu bu değil. Yani sadece satın alırsanız bunun için almayacaksınız. Apple I D için, M D M kilidini atlama için, içindeki parolalara ulaşmak için, ekran süresi parolasını kaldırmak için filan bunların hepsinde bunu kullanabiliyorsunuz. Bu araç yani tek şey için değil, birden çok amaca hizmet ediyor. Cihazımız açıldı. Kurulumumuzu yapalım. Buraları biraz hızlı geçeceğim. Zaman kaybetmeye gerek yok. Zaten hepimizin bildiği şeyler. Şimdi yeni bir parola tanımlayalım. Kolay olduğu için tabii ki bizi uyarıyor. Ben şimdi size göstermek için yapıyorum. Söylediğim gibi eski parolayla bir işimiz yok. Bunu yeni giriyoruz. İşlemleri tamamladık ve iOS on yedi cihazımız açılıyor. Söylediğim gibi iPhone on beşiniz bile olsa yapabilirsiniz. iOS on yedi, on altı, on beş ne isterseniz her versiyonda çalışıyor. İşlem bitti ve telefonumuz normal açıldı. Şöyle versiyona da bakalım. Gördüğünüz gibi iOS on yedi bir problem olmadan şu anda telefonumuz çalışıyor. Ekran şifresi vesaire de gitti. Artık bizim yeni şifremiz de açılacak. Bunu koymuştuk. Bir problem yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Apple cihazlardaki güvenlik kilidini sıfırlamaya baktık. Anlattığım her şeyi kolayca yapabileceğinizi düşünüyorum. Zorlandığınız bir şey olursa mail de atabilirsiniz. Aşağı yorumlara da yazabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.